Herkese merhaba. Bugün süngerden oyuncak yapacağız. Elimde bir parça şönil var. Bunun ölçüsünü alarak kolları için kullanıyorum. Makasla ortadan ikiye kesiyorum. Sivri ucunu süngerin içinden geçirerek sabitliyorum. Bu işlemi iki taraf için de yapıyorum. Daha sonra kıyafeti için kullanmak üzere elimdeki bu eski çorabın lastikli kısmını kesiyorum. Çorabı giydirdikten sonra gözlerini tutkal yardımıyla yapıştırıyorum. Şimdi de ayakları için şönil kullanacağız. Ayaklarını da aynı yöntemle taktıktan sonra geriye yüzünü çizmek ve bazı ayrıntıları eklemek kaldı. Son olarak şöyle rastgele noktalar ekliyorum. Bence bu daha sevimli görünmesini sağlıyor. Ve oyuncağımız hazır. Ben çok beğendim. Fikir ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenip abone olabilirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.